Mesul müdür kendisini yaktı ya. Vallahi bizi de yaktı Vali Bey. Gerçi başka çıkar yol da yoktu ya. Bak, bak yeminle diyorum bak, yeminle yoktu Vali Bey. Akşam vaktin kızıllığın çökerken bir kahvede toplandıydık çok erken. Üç beş ahbabıyla sohbet ederken müdür yanımıza çöktü Vali Bey. Zil zurna sarhoşudu, kafası dönmüş. Bilemiyorum kandil nerede sönmüş. Paşa dayımla beni düşünmüş. Birden tabancayı çekti Vali Bey. Adam amir, paşa dayı memuru. Ne demişler, emir keser demiri. İskemlede ayağının çamuru, sallanan gövdesi yüktü Vali Bey. Kalkın lan dedi. Hayır işi var. Şu dünyanın dolusu var, boşu var. Yapmamız gereken mühim bir iş var. Der demez havaya sıktı Vali Bey. Oh! Kazma kürek bulup gelin peşime. Vururum bak bela olman başıma. Soru sorman karışmayın işime. İyiyle gözlerini dikti Vali Bey. Çare yok. İtiraz etsek vuracak. Cesaret mi mermiyi durduracak bakalım dedik, yol nereye varacak? Saat kulesine çıktı. Vali Bey, yemiyeli amelede bulmuştuk. Malzemeyi sırtımıza almıştık. Olup bitenlere biz de çok şaştık. Sanki planlamış, sanki planlamış vaktı Vali Bey. Neyse, saat kulesine varınca meseleyi orada anladık anca. Müdür tane tane anlattı önce. O kelendi, başı yıktı Vali Bey. Dedi ki, bak, dedi ki yanlış bu kulenin yeri. Yolun ortasından çekelim geri. Şu yanına doğru 40 adım ileri hesap edip iyice baktı Vali Bey. Kesme taştan üzerinde 4 saat var. Bak, kesme taştan üzerinde 4 saat. 17 metre hem de 7 kat. Ulan vinç getirsen sökülmez fakat adam kafasına taktı Vali Bey. Şişe de durduğu gibi değil ki. İnan yarım saat dil döktük belki. Biz kurnazız ya. O bizden tilki. Küfrü sıraladı döktü Vali Bey. Şimdi Tevfikzade rahmetli bak. Tevfikzade kalksa iflah keser. Yozgat'ın ortası tarihi eser. Şakir Usta yapmış almamış hasar. Demez mi bunu kim söktü Vali Bey?
Birkaç parke taşı yığdık kıyıya. Bir yandan kaş göz ediyorum dayıya. Kaçacağız da kaçam yok iyi ya. Silahı burnumuza soktu Vali Bey. Başa gelen, bak yeminle bak, başa gelen bir sarhoş talimidir. Gerisi zatınızın malumudur. Kör olası bu müdür var ya bu müdür. Ocağımıza incir dikti Vali Bey. Siz gelip de kolay gelsin deyince nanenin kokusu yayıldı önce, peşinizde polisleri görünce gözümüzdeki yaşlar aktı Vali Bey. İşimizden olduk. Müdür de bizde. Ve paşa dayı suçsuz anlayın siz de. Vebaliniz olmasın aşımızda. Balık. Balık en baştan koktu Vali Bey. Şimdi diyorsun kamu malına zarar. Ne olur vicdanla veresin karar. İnsaf bizde kötü niyet ne arar? Niyet halisiti haktı Vali Bey. Ana başka bir çaremiz yoktu Vali Bey. Ana başka bir çaremiz yoktu Vali Bey. Yeminle, yeminle bak. Heh.